Evet, merhabalar, ben Kaan. Şu anki oynadığım oyunun adı The Most Boring Game Ever. Yani gelmiş geçmiş en sıkıcı oyun. Bu oyunu Steam'de buldum, ücretsizdi. Açıklamasında da çok sıkıcı bir oyun diye yazıyordu. Merak edip bir deneyeyim dedim. Evet, oyunda mouse'un sol tuşuna basınca ekrandaki numaralar artıyor. Ya da space'e basınca. Bari şu kahveyi içebilseydik ya. Aa, hiçbir şey yapamıyoruz hakikaten. Çok enteresan. Böyle ne kadar gidiyor acaba? Gerçi bayağıdır gidiyordur alttaki Kuntluk. Bunun skoru 10.000 yok, 10.000 değil ya. 10 milyon 682 bin 981 maşallah. Country o kadar işsiz misin ya? O kadar mı canın sıkılıyor? Evet, Enter'a basınca bir şey olmuyor. Evet, sadece mouse'la böyle hareket ettirebiliyoruz. Ya da tıklayabiliyoruz. Mouse ve spacebar'la. Yani başka ne yapabilirim bu oyunda? Hiçbir şey. Bari 500 yapayım da dur. Vazgeçtim, 600 yapacağım. Belki 1000'e kadar da çıkartabilirim. Böyle mouse'la space aynı anda basayım da belki daha hızlı şey olur. Ben PlayStation'da çok God of War oynadığım için tuşlara hızlı basabiliyorum. Ay. Madem oyundaki kahve içemiyorum, ben de çayımı içerim.
Hakikaten hiçbir şey yapamıyoruz ya. Ah be, bini geçtim. Tüh. Neyse yani bu oyun böyle. Açıklamaları linkini bırakırım. İsteyen deneyebilir. Ben şu Counter Look gibi o kadar abartmayacağım. Biraz onu yaparsam bayağı sürer. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, destek için abone olmayı, videoyu beğenmeyi, oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.